Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yanımda Kolera var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk kadın röportajım.
Nasılsın?
İlk kadın röportajım. Ben merak ediyorum Kolera, hani hayatın nasıl gidiyor? Biraz katarsis gibi olacak sanki hayat.
<laughs> Yok, iyi gidiyor işte, yeni albüm kayıtlarıyla uğraşıyorum.
Kötü mü, neler olacak falan.
Söz yazıyorum, stüdyoya giriyorum, kayıt yapıyorum.
Hı hı.
İşte yeni beatler geliyor, onları dinliyorum. Öyle hummalı bir çalışma içerisindeyiz.
Yeni proje
Bu baharda inşallah yetişirse en geç yaza diye düşünüyorum.
bitmek üzere diyorsun.
Evet, yani yarısını bitirdim. Sözleri de zaten yazma hızım iyi. E, kayıt desem ben kendi stüdyomda yapıyorum.
Hı hı.
Mix master hızımız da gayet iyi gidiyor. O yüzden çok böyle sarkacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
İnşallah en az on şarkılık bir albümle.
Albüm. Peki e, feat olarak kimler olur? Hani böyle piyasada duydukları zaman böyle heyecan uyandıracak.
Yani insanların içinde heyecan yaratan kişiler her zaman farklıdır. Yani beni heyecanlandıran kişiyle seni heyecanlandıran kişi aynı kişi olmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Böyle tanınmış isimlerle değil ama arkadaşlarımla tabii ki düet yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Başta şahsi Alpi var, Alper Gündüz. Onlar bana hem beat yapıyor hem de aynı zamanda rapçiler.
Hı hı. Bu arada bir sinek uçuşuyor ama şu an dış güçler tarafından bir engel konuldu.
Evet.
Beni bitiremezsiniz. Evet. Illuminati'nin oyunu olduğunu düşündüm bu arada. Şu an kumpas kuruyorlar.
Ha, alemsin ya.
Biz oturduğumuzdan beri yoktu. Reckol bir remake yaptı. Paylaşmıştı canlı yayında story'de.
Evet evet, haberim var.
Ben ağlıyordum sen gülerken.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Bu ne olacak şimdi? Hani telif hakları vardır.
Evet evet. Alican Alican bana haber verdi onu.
Muhabbetiniz var mı? Ne yapıyorsunuz?
De şarkıyı kullanmak istediğini telif konusunda bana danıştı.
Hı hı.
Ben de o kendisine cevap verdim. Tabii ki kullanabilir, benim hoşuma gider. Neden olmasın?
Fiyat konusunda bir <laughs> indirim olur mu falan.
<laughs> Fiyat konusunda anlaşırsa.
Ben bağlamaya çalışıyorum. Ne alaka?
Yok ya, ben öyle böyle çok ufak bir fiyat.
Sen ne kadar oluyor? Ben merak ediyorum. Bir dışarıdan bir dinleyiciyim.
Aha, avluya müziğimi üç bin liraya vermiştim, öyle söyleyeyim sana. üç bin T L'ye vermiştim.
Ha, üç bin.
Avluya sen nasıl bir insansın? Çünkü ben dedim ki hani ben bundan para kazanmak istemiyorum, yani amacım değil, kullanabilirsiniz.
Hı hı.
O da onlar da tabii öyle olmaz, en azından ufak bir miktar olsun dediler. Ben dedim tamam üç bin lira yollayın.
Hı.
Öyle bir şeydi yani.
Vay be.
Rekole'de çok büyük bir fiyat çekmedim. Ama tabii ki üç bin lira da demedim. Yani kullanmak isterse tabii ki bir karşılığını.
Yani. Ve en az elli bini vardır şu anda bir
Hayır, elli bin lira değil, saçmalama, o kadar yüksek fiyatlar değil yani.
o şarkı ama olması gerekiyor. En az yüz bin olabilir. Belki çok abartı gelebilir ama şöyle.
Ama işte burada benim koleralığım nerede?
Nasıl yani?
Ya ben de desteklemek isterim tabii ki.
Ya sonuçta iş olduğu için biraz hani duygusal bakmıyorlar çoğu.
Ticarete yani. Ben işte ben iş olarak baksaydım zaten rap'e rap yapmazdım. Rap'ten çünkü ben çok büyük paralar kazanmadım hiçbir zaman.
Hı hı.
Ha, sahneden kazanabilirsin ama rap müzikten öyle çok çok büyük paralar kazanmadım yani. Sahnedir aslında sanatçıya para kazandıran.
Hı hı.
Çıkarsın bir anda işte <laughs> elli yıl şarkı yapsan alamayacağın parayı bir saat içinde toparlarsın.
Değil mi? Önceki çıkardığın şarkıları bu kesin bir eleştiri olarak bakabilirsin. Senin şarkıların şu an mesela TikTok'ta P R'lansa yine tutar. Çünkü genelde TikTok'ta böyle duygusal, iç dökücü şarkılar iş görüyor.
Evet. Benim zaten her zaman şarkılarım duygusal genelde yani.
Evet evet.
Bir şekilde hani o kitleyi de yakalar ve ne yapacaksın? Paran olacak. Parayı da TikTokçulara vereceksin.
Ya yapabilirim zaten, bir Google Ads mesela verdiğin zaman şarkı aslında bin kişiye ulaşıyorsa Google Ads'de on bin kişiye ulaşıyor.
Hı hı.
Koyduğum para kadar geri dönüşümü var bu işin.
Hı hı.
Sadece bu da değil. Mesela rakam satın alma diye bir şey var. Para olarak dönmüyor bu ama istersen bir günde şu an son çıkan şarkım Mavi'yi sana on milyon dinlenme gösterebilirim. Ne oluyor? İnsanların gözünde aa işte ne kadar çok kişi dinliyor bunu diye bir yere çıkartıyorlar seni ve meraklarından daha çok kişi gerçek hayatta da dinlemeye başlıyor neymiş bu diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunların hepsi <clears throat> kesinlikle çok güzel söyledim, manipüle teknikleri bunlar.
Yani insan manipüle oluyor direkt o şeyi gördükten sonra.
Manipüle ederek daha çok konser teklifi alıyorsun.
Hı hı.
İşte insanlar merak listelere giriyorsun.
Listelere giriyorsun.
Cart çurt. Ya ben hiçbir zaman ticari gözle bakmadım. Mahmut Hoca değilim ben, eğitimciyim. <laughs> Aynen o kafadayım ben. Yani sevdiğim işi yapıyorum. yirmi altıncı yılım mı bu yıl artık? doksan sekiz yılından beri rap yapıyorum.
Hı hı.
Hayatta bir kere bile P R kullanmadım.
Sallıyorum Amerika'da liriği sağlam olan insanlar bir şekilde hani milyonlar dinleyip listelere giriyor. Çok iyi hayatları oluyor ama Türkiye'de tek çare TikTok oynayacaksın. TikTok oynamayanlar
Ya bunların hepsi ticaret. Şimdi sen atıyorum ayakkabı üretebilirsin. Adidas kadar güzel bir ayakkabı yaparsın ama bunun bilinirliği yoksa Adidas kadar değerli olmazsın.
Hı hı.
Bundaki şey senin ayakkabının kalitesizliği değildir. Onu pazarlama stratejisi gütmemendir ya da pazarlayacak paranın olmamasıdır ya da doğru pazarlamacılarla çalışmamandır.
Reklamı.
Bunların hepsi pazarlama işi. Doğru adamla çalışırsan seni en üste taşır. Ne kadar boktan müzik yaparsan yap, herkes seni tanır.
Hı hı.
Ne kadar boktan müzik yaparsan yap, herkes seni tanır.
İyi, çok iyi tespit yaptım bu arada.
Herkes dinler.
Şey soracağım direkt kadın rapçiler üzerinden. Çünkü yıllardır piyasada olduğu için kendini kanıtlamışsın ve e, birçok yeni rapçi insanlar tanıdı.
Evet.
Hani sen e, kolera olarak kadın rapçiler hakkında ne düşünüyorsun? Sallıyorum kim aklıma geldi direkt? Alizade. Mesela Alizade'nin müziği hakkında bir yorumun var mı? Sen ne düşünüyorsun?
Yok, benim tarzım değil zaten. Sevenlerin her zaman herkesin sevenine saygı duyarım da ne diyeyim yani, böyle kırıcı olmayayım. Kesinlikle level dışı. Çok da yeni kadın rapçi çıkmadı aslında. Bir o bahsettiğin kişiyi duyduk.
Hı hı.
Onu da zaten ben hiç dinlemedim açıkçası.
Hı hı.
Yani gördüğüm yorumlarda böyle hep böyle down down yorumlar. Kendisi yapıyordur. Herkesin şarkı üretme hakkı var. Herkes birini sevebilir. Ama benim kategorimde değil zaten yani.
Hı hı. Ee, peki başarılı bulduğun var mı hani kadın? Hani bu rapçi tamam ya tam benim tarzıma uygun dediğin ne bileyim.
Yok ya.
Lilize Güneş var e, kadın.
Ya ben hepsini seviyorum ve hepsini destekliyorum. Kadınları her konuda destekliyorum. Her zaman arkalarındayım. Yapsınlar. Zaten Türkçe rapte kadın vokal çok kısıtlı kaldık biz.
Maalesef.
Her zaman azdık. O yüzden yeni biri çıkınca ben seviniyorum. O Lize'de, Güneş'te onlar güzel.
Hı hı.
Onların tarzları da farklı.
Beğendim.
Yani benim tarzımdan çok daha farklılar zaten.
Evet.
Yani ben her zaman kendime ait bir tarzım var. Onların kendine ait bir tarzları var. Destekliyorum, güzeller.
Boktan müzik olarak değil de <laughs> sevmediğin rapçi var mı? Vardır eminim.
Ya ben kimseyi sevmiyor değilim. Yani ben birlik teklik kafasındayım. Çünkü hepimiz aynı kaynaktan geldik. Sadece farklı algı seviyelerindeyiz. O yüzden herkes kendini işte ortaya koyuyor. Şu andaki algı seviyesi bugün böyle diye yarın başka türlü olmayacak manasına gelmiyor.
Hı hı.
İnsan çünkü dönüp baktığında ben kendi şahsım adına mesela bir ara çok disleşiyorduk, işte o laf atmış ben de ona laf atayım falan filan.
Aynen.
Baktığım zaman bir cehalet, bir ergenlik gibi geliyor. Şimdi bana kim ne derse desin kalkıp da ona dis bir şarkı yazıp söyleyecek halim yok yani.
Uğraşmazsın fazla.
Hayır, yani bir değeri yok çünkü kendi kendine yazık derim yani. İçlenmiş, beni kendine rakip görmüş falan filan derim.
<laughs>
Geçti yani, büyüdük. Bunların hepsi böyle algı seviyesiyle alakalı şeyler. O yüzden biri böyle benim hoşuma gitmeyen bir şey yaptığı zaman onu sevmiyorum, bu rapçiyi sevmiyorum diyemiyorum. Yavrum diyorum yani. O da şu an bu algı seviyesinde diyorum.
Hı hı. Büyüdüğü zaman anlar falan.
Evet. Yani çünkü dediğim gibi biz sadece aynı kaynaktan gelen aynı şeyiz. Sadece farklı suretlerdeyiz ve farklı çevrelerde, ailelerde büyüyoruz. Dış etkenler yüzünden de farklı karakterler çiziyoruz kendimize. Zaten o karakteri çıkardığın zaman geriye o tek olan şey kalıyor. Hepimiz aynı kaynaktan geliyoruz dedim ya. Sen çekilirsen aradan, geri kalır yaradan. O olay. İşte biz kendimize çizdiğimiz karakterlerle bir şeylere bürünüyoruz. Önemli olan başarı değildir mesela, mutluluktur. Çünkü çok başarılı olduğun zaman mutsuz olabilirsin ya da çok zengin olduğun zaman yatının katının içinde ağlayabilirsin.
Evet.
Yani bunlar başarı şeyleri değildir, kriterleri değildir. İşte bak başarım var, al sana bir tomar para, al sana işte son model araba. Bu başarı değil ki. Yani bunu gerekli hamleleri yapan herkes elde edebilir. Yani tabii ki para zaten konfor getirir, mutluluk getirmez.
Doğru adımlarla yapabilirsin ama.
Öyle zannediyorlar. Sadece daha konforlu bir hayat yaşayabilirsin. Ama mutluluk öyle parayla satın alınan bir şey değildir. İçinde ürettiğin bir şeydir. Eğer içinde sen mutluluğu üretmezsen dış etkenler ne olursa olsun her zaman mutsuzluk üreteceksindir yani.
Hı hı. Ya şöyle sallıyorum, çok zenginsin, bir evin var, villan var, hani araban var ama ya hı hı, sallıyorum <laughs> mesela bir ay belki çok mutlu olursun ama bir iki sene sonra sana normal geleceği için aslında evet.
Var net, nitekim bu saydıkların hepsi var ben. Ama mutluyum da. <laughs> Tabii ki her şeye alışıyorsun ve zaten o yüzden her şeye ulaşmış insanlar o yüzden geri çekilip içine dönüyor. Çünkü hani e, ruh her zaman genişlemek ister. O yüzden böyle şunu da yapayım, bunu da yapayım olacağım. İşte şunu da yapayım rahatlayacağım.
Hı hı.
Şu hedefime de ulaşayım rahatlayacağım. Ama o hedeflere ulaştığında her zaman bir boşluk daha açılır. O boşluğu ancak içine dönerek doyurabilirsin. Aklıma bir, bu arabayı almayı koyduysam gereken hamleleri yapıp onu alabilirim. Ama doyum bu değil yani. Çünkü o arabaya sahip sahip olduğunda yine başka isteklerin olacaktır mutlaka.
Daha başka bir şey istiyorsun. Hı hı. Peki böyle motive edici bir cümlen var mıdır hayatında?
Mutluluğu düşünceler örter. O yüzden düşüncesiz kalmak çok önemlidir. Bu benim motivasyonum. Mesela bazen düşüncelere kapılırım. Bir bakarım ki hani bir huzursuzluk gelmiş üstüme. Neden gelmiş? Çünkü ben biraz düşüncelere dalmışım. Onu her zaman farkında olman lazım.
Hı hı.
Her zaman kendini fark edeceksin. Diyeceksin ki aha bu düşünce, bu gerçek değil. Çünkü gerçek hayat andadır.
Hı hı.
Şu an şu anı yaşıyoruz. Geri kalan seni mutsuz eden şeyler hep düşüncedir. Aslında anda değildir. Geçmiştedir ya da gelecekteki bir endişedir.
Hı hı.
Ama asla anda mutsuzluk yoktur yani.
Vay be.
Kendi kafanda yaparsın onları. O yüzden <coughs> şurada su yok mu ya?
Şu an birazdan konu meditasyona gidecek. <laughs> Hayat hakkında.
Öksürüyorum ben de köpek gibi.
Evet.
<laughs>
Bir dakika sanki dinlenebiliriz.
Soğumayalım, devam edelim.
Aklında kalan böyle en çok seni üzen bir olay var mı? Düşündüğün zaman şu olaya çok üzüldüm dediğin.
Tabii ki hala da oluyor. Yani insanlar insanı üz- üzmek için var. <laughs> Ve mutlu etmek için var. O yüzden ne yapacaksın? Etkilenmeyecek biçimde kendini geliştirmek zorundasın. Yani dış etkenler ne olursa olsun senin içindeki huzurun değişmeyecek şekilde kendini güçlendirmen lazım.
Hı hı.
Yoksa insanlar seni çok ağır şekilde üzmeye muktedir olabilir.
Hı hı.
İşte onlara o gücü vermemen lazım. Yoksa tabii ki benim de çok üzüldüğüm anlar oldu. Çok da taze üzüldüm mesela.
Ne mesela?
Yani o biraz özel, o biraz özel, taze üzüldüm mesela.
Sorması. Özel.
Ama benimle alakalı değil yani. Karşındaki adam değilmiş. Ne yapacaksın? Ya da karşındaki işte bir hata yaptığı zaman ya da olmaması gereken bir şey yaptığı zaman ya da senin düşüncen hayalindeki gibi davranmadığı zaman sen kendini üzmemelisin.
Hı hı.
Çünkü bu onunla ilgili, seninle ilgili değil. Yani onun ayrımını yaparsan her zaman işte mutlu kalırsın.
Hı hı.
Takdir edilmek, beğenilmek, sevilmek, bu ihtiyaçlardan arınmak lazım. Bu ihtiyaçlar sende oldukça hep başkalarının kölesi olursun.
Hı hı.
Böylelikle bugün seni mutlu eden şey ya da kişi yarın seni mutsuz edebilir.
Evet, belli olmaz.
Kimseye o gücü vermemen gerekiyor. Sen her zaman içinde aynı kalacaksın. Çünkü aslında duyguların hep içte olan şeyler. Cehennemden bile gülerek geçebilirsin eğer içini pozitif tutarsan.
O delilik olur ya. O kadar da değil. <laughs>
Yo, gerçekten öyle. Ben bunu başara ben bunu başarabiliyorum.
Ben psikopat derim bu arada ya.
Mesela çok zor anlar içinde kalıyorum ve diyorum ki hayır sen o neler yaşadın yani. Bunu söyleyebiliyorum kendime ve bir anda hafifliyor.
Hı hı.
Çünkü ondan daha sert şeyler yaşadım yani.
Anlık duygular sonra gidiyor bende mesela.
Baktığım zaman evet. Tabii ki sadece iki dakika vereceksin kendine, düşüncelerini yok edeceksin, biraz sakinleşeceksin.
Hı hı.
O şekilde yani. Kendi içini yönetmek önemli olan.
Kitap çıkaracak mısın?
Evet, yazıyorum.
<laughs> Bir kitap gerçekten. O kadar nasihatlar anlattın ki yani bir herhalde bir kitap çıkarsan bir kitap da yetmez.
Gerçekten de yazıyorum.
Senin e, beş yüz sayfalık
Yok. Yok yok, yüz sayfa yapıp çıkarmayı düşünüyorum. Şu anda yarısı, evet.
bio kısmından alabilirsiniz.
Onun da yarısı tamamlandı.
<laughs>
İnşallah bir kitapta çıkaracağım.
Yakında mı?
Evet, manevi yolculuğumu anlattığım bir kitap yazıyorum ama şimdi albüme verdim birazcık enerjimi.
Hı hı.
Onu biraz kenarda bıraktım.
O sonraki süreç gibi geliyor bana. Hani bir ben müzikle kafamı vereyim. Hani bir tamamlayayım mı?
Yo, her her zaman herkes bir şey yapabilir. Sen de şu an bir kitap yazabilirsin.
Hı hı.
Herkesin hayatı bir kitap zaten. Tabii ben kalkıp hayatımı anlatmayacağım ama bu manevi süreçleri anlatmayı düşünüyorum ki öyle de yapıyorum.
Hı hı.
Bu okuyucuya da eminim birçok fikir verecektir ve kendi hayatlarını bir tık daha rahat yaşamalarına neden olacaktır. Çünkü zamanında biz çok zorlandık, anladın mı?
Hı hı. <laughs>
Çözdüğümüz şeyleri de tabii ki paylaşalım ki herkes çözsün. Herkes daha rahat bir hayat yaşasın.
Hı hı.
Millet aşk acısıyla on yıl ağlıyor ya.
Tabii. Ya iyi taraftan bakmak lazım. Sonra şarkıya dökersin.
Ha, benim zaten evet yaşadığım her şey bana bir ilham kaynağı oluyor.
Bakarsın oh mis.
Şarkılarımda kullanıyorum zaten yaşadığım duyguları.
Hı
Ama insanları üzme odaklı, işte duygularını sömürme odaklı, ha böyle bir cümle kurarsam onun da kalbi kırılır, o acısını tetiklerim, gözünden yaş akar ve böylelikle bu şarkı hit. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ve bilakis öyle şeylerden artık son zamanlarda çok da geri duruyorum. Kimseyi üzmek istemiyorum. Daha böyle pozitif, evet bu konuda daha pozitif kalmak istiyorum. Çünkü hayat bir oyun ve geçiyor.
hı.
Bitiyor yani. Geriye sadece güzel anlar kıymetli oluyor.
Peki son olarak insanlara demek istediğim bir şey var mı?
Herkese çok sevgilerimi ve selamlarımı iletiyorum. Yeni albümü bekleyin. Sevenlerimi, dinleyicilerimi çok çok kucaklıyorum buradan. Hepsini öpüyorum.
Ben de aileme sesleneyim.
E, sen de takipçin.
Takipçilerim ailem bu arada.
Evet anladım. Tamam.
Bu videoya kaç like gelir sence?
Onlarla ilgilenmiyoruz işte.
Ya ben ilgileniyorum. Benim için önemli. YouTuber olduğum için.
İşte o, o, o senin problemin, benim değil <laughs> yani.
Ailem arkamda. Onlar like'ı gösterecekler güçlerini. Biz bir aileyiz arkadaşlar.
Yani sizin like'larınıza ihtiyacı var Robert'in.
<laughs> Evet, gerekiyor.
Lütfen like'larınızı esirgemeyin diyoruz.
Evet.
Benim için olmasa da <laughs> Robert için diyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak.
Sen de, ben kaçıyorum.
Davetin için sağ ol. Ben de kaçıyorum.
Bay bay.
Hoşça kalın.